Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak 105 yıldan beri başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere bütün insanlığın, insanımızın bağımsızlığı için, egemenliği için mücadele ediyoruz. Bugün de hem ulusal egemenliğimizi hem de çocuk bayramımızı coşkuyla, sevinçle hep beraber kutluyoruz. Sepetçiler Kasrı'nda bugün 300'ün üzerinde kardeşimizi ağırladık. Beraberce çocuk şenliği yaptık. Bütün Türkiye'de 120 şubemizde 300'ün üzerinde çocuk şenliği düzenlenecek. Onlara da sizleri bekliyoruz. Bu güzel günde sizden ricamız şu: bağımlılıklar konusunda çok dikkatli olmak zorundayız. Bütün bağımlılıklara karşı bilgimizi arttırmak, becerilerimizi genişletmek zorundayız. Bağımlılık bir insanın başına gelebilecek en zor, en acı, en kötü şeydir. O yüzden kendimizi korumakla alakalı çok dikkatli olmamız lazım. Özellikle bu dönemde dijital bağımlılıklar konusunda çok dikkatli davranmalı ve dijital araçlarla ilişkilerimizi sağlıklı, verimli, faydalı bir çerçeveye oturtturmak zorundayız. Yine etrafınızda bağımlı varsa, anne babanızda bir bağımlılık varsa, çevrenizdeki insanlarda bağımlılık varsa Yeşilay'a yönlendirin. Biz onlara Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimiz üzerinden yardımcı olalım. 115'i ararlarsa hemen biz çıkacağız. Onlara gece gündüz yardım etmek için hazırız. Bu vesileyle hepinizin 23 Nisan'ını tekrar tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Sağlıklı bir yaşam içerisinde uzun yıllar mutlulukla, huzurla yaşamanızı diliyorum. Güzel bir gelecek sizi bekliyor ama bağımlılıklardan uzak olursak biz bütün mücadelemizi sizin için, çocuklarımız, gençlerimiz, insanımız için yapıyoruz. Her şey sizinle güzel. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.